Onlara onlara söyleyeceğim ben. Bana söyleme, ben memnunum ben.
Ama toplam bağlamaz mı sizi yan komşunuz ya da herhangi akrabanız sizi ilgilendirmez?
Ko- komşuluk kalkmamış kalmamış ki.
Türkiye'de sen Türkiye Türkiye vatandaşısın ya. Potansiyel suçlusun.
Sağ olsun bizim başımızdakiler bizi muhtaç ettiler.
Peki ne olacak böyle abi vatandaşın?
Böyle giderse kötü.
Abi kimse bir şey alamıyor. Her şey bağlıdır. Vatandaş haklı. Hiçbir şey alamıyor vatandaş. Hayat zor abi. Her şey bağlı.
Bu pazarın durumunu saygıdeğer bize onu hak gören insanlar oturup bir düşünsünler. Gelsinler burada bir pazarlıklarını yapsınlar. Bir ay onunla geçinsinler. Ev kirası versinler. Elektrik suyunu ödesinler. Ondan sonra bize siz bunu hak ettiniz desinler. Biz de eyvallah diyelim, başımızın üstüne koyalım.
Nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor pazar?
Pazar güzel güzel.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar normal.
Peki halk memnun mu?
Onu bilemem. Ben kendim memnunum.
Peki halk böyle konuştuğumuzda memnun olmadığını söylüyor efendim.
Onlara onlara söyleyeceğim ben. Bana söyleme, ben memnunum ben.
Ama toplam bağlamaz mı sizi yan komşunuz ya da herhangi akrabanız sizi ilgilendirmez?
Ko- komşuluk kalkmamış kalmamış ki. Komşuluk yok şimdi. Herkes kendi evinde.
Neden kalmamıştır?
Yok. Samimiyet yok.
Samimiyet nasıl bir şey efendim?
Hadi samimiyet birbirine bağlı olan insanlara derler.
Peki efendim, iyi pazarlar, iyi pazarlar. Arkadaşlar merhabalar, iyi pazarlar.
Bulduyuz.
Merhabalar, nasıl, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, buyurun.
Nasıl pazarınız?
Vallahi Türkiye on numara beş yıldız desem alırım. Niyeyse de boş ver alsın, boş ver.
Neden? E, düşüncelerinizi söyleyin efendim.
Ekonomi on numara. Bu devlet sayesinde. Hangi kanaldasınız bilmiyorum ama.
Güneş Akkaya T V efendim.
Anladım. Berbat.
Ne olacak, ne olmalı efendim?
Vallahi gelen de aynı, giden de aynı, değişen bir şey yok ki.
Ya gelen giden derken yirmi iki yıldır bu iktidar var efendim.
Tamam işte. Gelen de değişen bir şey yap yapmıyor ki. Yapacağını da
Ama gelen yok, getirmedik yani, öyle düşünmek gerekmez mi? yirmi iki yıldır bu iktidar var efendim.
doğrusun.
Yani birisini getirmedik ki yani gelen aynı o.
Ben vicdanen rahatım, ikisine de oy vermedim.
Ya bunun için söylemedim, o için söylemedim ama ne olacak peki, ne olmalı?
E, görüyorsun kötüye gidiyor.
Muhalefete güveniyor musunuz?
Güvenmiyorum.
Neden?
Muhalefetlik yapamıyor. Yapamıyor.
Ne yapmalı?
Yap. Herkes arkasından. Koltuk sevdası çok tatlı geliyor. Birbirisinin kuyusunu kazmayı çok iyi seviyorlar. Oturdular mı rahat. Rahat, koltuk rahat.
Koltuk rahat ama halkı düşünen yok mu?
Düşünmüyorlar. Düşün, bence hiç kimse düşünmüyor halkı.
Peki bu halkın hali ne olacak böyle?
E, halkın hali kötüye gidiyor, görüyorsun.
Emekli perişan, işçi perişan, çalışan, işveren perişan. Ne olacak halkın hali böyle?
Vallahi iyiye gitmiyor. İyiye gitmiyor.
İçim, içimize Polyannacılık kaçtı.
Polyanacılık kime kaçtı?
Bize kaçtı. Bak hepimiz halimizden mutlu. Demin de röportajımı adam harika dedi. Harika mıydı? Sen görüyorsun şurada bak beş lira. Başka bundan daha ucuz bir şey yok. Gördün işte abi. Hani abi işte polyannacılıktan vazgeçeceğiz.
Ne olacak büyük baba böyle halkın hali? Halk geçer mi polyanacılık oynamaktan?
Bence çok zor. Ben yetmiş beş yaşındayım. Böyle bir model görmedim.
Peki muhalefete güveniyor muyuz efendim?
Muhalefeti mi? Muhalefet ne yapsın ya? Ne yapsın muhalefet abi? Muhalefet yeterli çoğunluk yok. Verdiği bütün öneriler reddediliyor. İyi önerileri de reddediyorlar. Kötü bir şey araştırılsın diyorlar, onu da reddediyorlar. Evet, etrafı çeteler sarmış.
Mehmet Şimşek tasarruf yapalım diyor ama kendisine yirmi dört milyona tuvaletini yeniletiyor. yirmi dört milyon T L'ye.
Yakışır ona. Yakışır.
Çok mu kıymetli Mehmet Şimşek'in kıçı efendim?
Onu de öyle demeyelim.
Ne diyelim?
Mabadı değil.
Öyle diyelim. Çok mu kıymetli?
Herhalde ona göre vatanda, vatandaşa bakma sen.
Vatandaşın ki? Neden?
Vatandaşa ne bakıyorsun?
Vatandaş tuvalet kağıdı alamıyor efendim kıçını silmek için.
Vatandaşa ne bakıyorsun sen abi? Türkiye'de sen Türkiye Türkiye vatandaşısın ya. Potansiyel suçlusun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Arkadaşlar röportajımıza devam ediyoruz. Röportajlarımıza, yurttaşlarımıza bakıyoruz. Bakalım nasıl pazarları? Nasıl abi pazarınız, memnun musunuz?
Vallahi hiç memnun değiliz.
Memnun değiliz, çok pahalı.
Ne olacak böyle anneciğim?
Vallahi bilmiyorum, sonumuz Allah hayır etsin, ne olacak?
Nasıl gider? E, bu böyle devam edebilir mi?
Eder eder, daha da yükselir. Daha da.
Vallahi böyle giderse hani diyorlar ya esnaf, esnaf bitik. Hani doğru düz şeyde insanlar da bir şey alıp yiyemiyor. Ha şu gördüğün nedir? altı yüz lira para etmiş. Çalışmayan bir insan nasıl ödeyecek? Sağ olsun bizim başımızdakiler bizi muhtaç ettiler.
Peki ne olacak böyle abi vatandaşın?
Böyle giderse kötü. Sonumuz böyle gider.
Kötü derken nedir kötü efendim?
Abi alım gücü olmayınca ne olacak? Muhtaç olacağız abi. Hala dışarıdan alıp getirip dolduruyorlar. Suriye oradan buradan herkes getirdi doldurdular. Kiralar olmuş yirmi lira, on beş lira. Bir asgari ücretle çalışan adam nasıl yapacak? Kira mı verecek, boğazına mı verecek, çocuğuna mı bakacak? Bir de üç tane çocuk diyorlar, üç tane. Bir tane yetmiyormuş gibi üç tane.
Peki yapar mı halk? Uyar mı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a?
Vallahi ona göre uyuyor. Uyuyor ama bir de gel bakayım insana. Ben iki çocuğa bakamıyorum. Değil üç tanesine. Nasıl olsa tuzu kuru.
Peki şu Mehmet Şimşek kendi bakanlığının tuvaletini tadilat yaptırdı yirmi dört milyon T L efendim. Bunun için ne düşünüyorsunuz?
Abi başta bunlar varken bize söz hakkı düşmez. Konuşursan FETÖ'cü, konuşursan P K K'cısın ama konuşmazsan alttan alttan götürürler. Biliyorsun Bankayı boşalttılar. Tayyip Erdoğan damadı ne oldu? Geldi villa aldı etti. Neydi? Affetti gitti.
yüz yirmi sekiz milyar dolardan bahsediyorsunuz.
Abi Berat Albayrak bu şeye gidin, Foça'ya gidin, bir şeye. Sefersaray'a gidin, Teos villalar var. Bakın abi oraya. Sorursa şeyindir. Amca çocuklarınındır. Berat Albayrak'ın değil. Gidin orayı gezin abi.
Peki halkın hali ne olacak? Onlar böyle kral gibi, padişah gibi yaşarken.
Korkuyor, korkuyor abicim, korkuyor. Can boğaza dayanmış, korkuyor.
Ya niye korkacak? İnsanlar düşüncelerini söylemeli.
Söyleyemiyorlar abi, korkuyorlar hani. Senin, senin canını alsalar ne olacak ya?
Ama anayasamızda düşünce suç değil efendim.
Abi anayasayı kim uyguluyor? Bana bir söylesinler.
Vatandaş uyguluyor, yukarıdakiler uygulamıyor.
Yukarıdaki uygulamaktan sonra vatandaş hangi konuşsun? Konuşmamız boş. Ha burada esnaf gez. Bak abicim adam yerden topluyor. Muhtaçlar muhtaç.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar videomuza da devam ediyoruz. O yurttaşlarımıza soruyoruz nasıl. Abi nasıl pazarınız? Nasıl abi, dudağınızı büktünüz? Nasıl genç arkadaşım pazar?
Allah daha yeni girdik abi, bilmiyorum.
Ya fiyatlar nasıl?
Çok pahalı.
Ne olmalı sizce?
Ucuzlamalı.
Nasıl ucuzlar?
Bilemiyorum onu baştakiler düşünecek.
Peki, peki. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Bakalım yurttaşlarımızın. Kardeşim hayırlı işler. Nasıl ee, vatandaşın alım gücü, esnaf arkadaştan öğrenelim.
Abi kimse bir şey alamıyor. Her şey bağlıdır. Vatandaş haklı. Hiçbir şey alamıyor vatandaş. Hayat zor abi. Her şey bağlı.
Tutunacak bir dal yok. Doğruya doğru söylüyor arkadaş.
Var mı abicim?
Yok. Yani nereye güvensek, şimdi bir şey, hani farklı bir şey konuşacağım ama olmuyor yani.
Lütfen düşüncelerinizi söyleyin.
Şey için söylüyorum yani ve bu şu anki bu pazarı hangi kazanca göre konuşarak söyleyeceğiz? Asgari ücretliye göre mi konuşacağız? Yoksa daha farklı bir maaş alanlara göre mi konuşacağız? Bu pahalılığı neye göre konuşacağız?
Ya şöyle konuşabiliriz abi. Ülkenin şu anda on bir milyon asgari ücretli, on altı milyon emekli ama yüzde beşi çok güzel yaşıyor. Siz
on iki bin beş yüz lira yapılan yeni maaşa göre bu pazarın durumunu saygıdeğer bize onu hak gören insanlar oturup bir düşünsünler. Gelsinler burada bir pazarlıklarını yapsınlar. Bir ay onunla geçinsinler. Ev kirası versinler. Elektrik suyunu ödesinler. Ondan sonra bize siz bunu hak ettiniz desinler. Biz de eyvallah diyelim, başımızın üstüne koyalım.
o zaman şöyle söyleyeyim abi. Sayın Mehmet Şimşek bu başımızdaki bize bu on iki bin beş yüz lirayı reva gören emeklilere yirmi dört milyona bakanlığın tuvaletini tadilat yaptırdı yeni. Tuvaletini yirmi dört milyon T L'ye. on iki buçuk, on iki bin beş yüz lira vatandaşa veriyor. Peki ne demeli burada Sayın Mehmet Şimşek?
Ya şimdi kendince ekonomiyi düzeltmeye çabalıyor ama böyle bir düzeltme olmaz. Kendince diyorum. Bize gelince kız, Öbür türlü gelince dağıt. Çok güzel. Bu mantık çok güzel bir mantık yani. Ve bu şekilde olan bir ekonomi kesinlikle düzelmez. Tamam, bizden de bir şeyler bekle ama o suç bizim değil ki. Biz yapmadık onu. Bu ekonominin bozuk oluşu onların sebebi. Neden? Sen hesabı bilmezsen e, biz yaşarken biz zorlanıyoruz. Ama bizden bir şeyi e, işte elektriğe gelen, suya gelen zamları ödeyeceksin diyor gene bunu. E kardeşim bunun suçlusu ben değilim ki. Ama ne yazık ki toplum hep siz, siz suçlusunuz diyorlar. Siz ödeyeceksiniz diyorlar ve nitekim de öyle oluyor. Hep biz ödüyoruz.
Ama e, yeni bir seçim oldu efendim. E, şu anda hükümeti bu halk seçti. Yani e, burada halkın hiç kendi kendine düşünüp sorgulaması gerekmiyor mu?
Ya öyle diyoruz ama sonucu değiştiremiyoruz. Yani sadece konuşuyoruz ama sonuç değişmiyor.
Peki muhalefete güveniyor muyuz?
Yani güvenmek isterdik ama şu anda ona da güven kalmadı.
Peki ne olacak abi o zaman? Muhalefete güvenmiyoruz, iktidara güvenmiyoruz. Halkın hali ne olacak böyle?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bir bilsem çözümü ben bulurum o zaman. Yani gerçekten söylüyorum. Muhalefet e, bizim istediğimiz şeyi şu anda vermedi. Ne yazık ki öyle.
Özgür Özel Bey erken seçim istemiyorum diyordu. Son günlerde erken seçim istiyor. Erken seçim olur mu?
Bence olmaz. Bence olmaz.
Buna izin vermez mi hükümet?
Yok. Olmaz. Ha bak şunu söylüyorum.
Ya da
Şu anki başımızdaki hükümet doğru olan bir şeyleri yapsın. Ona da evet diyelim. Ama doğru olan bir şeyi göremiyoruz ki.
abi yirmi iki yıldır doğru olan bir şey yok.
İşte ben de onu diyorum. Doğru olan bir şey göremediğimiz için nereye gideceğiz ben de bilmiyorum. Yani ne yapacağız bilmiyorum.
Muhalefete de güvenmiyoruz.
Yani ne yapacağız ben de bilmiyorum.
Halk şaşkın diyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar, nasıl gidiyor pazarınız?
Ya sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl, pazar pahalı mı, uygun mu?
Yani normal ya. Normal.
Peki on iki bin beş yüz lira alan bir emekli bu pazar için ideal mi?
Yani zor. Zor.
Ya da on yedi bin lira alan bir asgari ücret.
Zor zor biraz zor. Evet.
Ne olmalı sizce?
Yani biraz daha e, artırılması lazım tabii. Emekli maaşları olsun, işçi maaşları, memur maaşları. Buna göre arttırılması lazım.
Artırır mı?
İnşallah. Umut ediyoruz.
Aa, yeni zam verdi efendim, on iki bin beş yüz lira yaptı.
E, benim biraz acelem var. Kusura bakmayın ben.
Tabii ki lütfen, lütfen devam ediyoruz arkadaşlar. Devam et. Arkadaşlar bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim sesini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.